Hiç araba kazasına şahit oldunuz mu? Olduysanız kazayı detaylarıyla anlatabilir misiniz? İlk okul gününüzü hatırlıyor musunuz? İlk konserinizi, ilk sevgilinizi, ilk sınavınızı, ilk uzun yolculuğunuzu. Peki hatırladığınız anılara hiç tereddütle yaklaştınız mı? Eğer yaklaşmadıysanız bir kere daha düşünmelisiniz. Bilgiyi kayıt eden, kodlayan, saklayan, düzenleyen ve hatırlayan kabiliyete bellek denir. Bellek bilgiyi pasif bir şekilde muhafaza etmez, aktif bir biçimde bilgiyi işler. Her öğrendiğimiz yeni şey hafızamızda yer edinmeye çalışır ve bunu yaparken eski bilgiyle iletişime girer. Bu iletişim sırasında bazen eski bilgiyi değiştirir, yani bellek bilgiyi farklı kombinasyonlarda değiştirebilir. Bu fenomeni araştıran birçok deney yapılmıştır. Fakat şüphesiz hafızanın kurgusu denilince akla gelen en ünlü isim Elizabeth Loftus'tır. Elizabeth Loftus, yanlış anılar üzerine çalışan Amerikalı bir bilişsel psikologtur. Loftus, çalışmalarına Steve Titus isimli restoran müdürünün adli vakasından esinlenerek başlar. Araştırmalarının ilham kaynağı olan olayı şu sözlerle anlatır. Titus evlenmek istediği sevgilisiyle bir akşam yemeğine çıkar. Eve dönmek üzere yoldadırlar ve bir polis memuru tarafından kenara çekilirler. Titus'ın arabası o akşam kadın otostopçuya tecavüz eden adamın arabasıyla benzerlik taşımaktadır ve Titus da tecavüzcüyü biraz andırmaktadır. Bu yüzden polis memurları Titus'ın fotoğrafını çekip onu zanlı teşhis odasına koyarlar. Tecavüz mağduru kürsüye geçer ve tecavüzcünün bu adam olduğundan kesinlikle eminim der ve Titus suçlu bulunur. Bunun gibi nice olaylar Loftus'un sahte anılar üzerine yoğunlaşmasını sağlar ve 1970'ten beri bu alanda araştırmalar yürütmeye başlar. Katılımcılara birçok kaza simülasyonu gösterilir ve neler hatırladıkları ile ilgili sorular sorulur. Deneyin bir bölümünde iki farklı gruba aynı kaza karesindeki iki arabanın hızını tahmin etmeleri istenir. Soru iki gruba farklı fiillerle sorulur. Bir grup arabaların birbirine çarpıştığında sahip oldukları hızı, diğer grup ise arabaların şiddetle birbirine girdiğinde sahip oldukları hızı tahmin etmeleri istenir. Katılımcılar arabaların birbirine girdiğinde fiili kullanıldığında arabaların daha hızlı olduğu yönünde bir tahminde bulunurlar. Loftus'un bu araştırması gerçek hayata uygulanabilirlik açısından eleştiriler toplar. Eleştiriler katılımcıların stres altında olmadığı ve belki de dikkatli cevap vermedikleri yönündedir. Bunun için Loftus farklı bir araştırma yürütür. Katılımcıların birebir stresi deneyimleyebileceği bir düzenek oluşturulur. Düzenekte katılımcılar askerlerdir ve 30 dakika boyunca ağır bir dille sorguya çekildiklerinde nasıl bir ortamla karşılaşacaklarıyla ilgili bir eğitim alırlar. Sorgunun ardından katılımcılardan sorguyu gerçekleştiren kişinin kimliğini resim aracılığıyla tanımlanması istenir. Katılımcıların %85'i üstü kapalı bir şekilde sorgulayan kişinin kimliği hakkında yanıltıcı ayrıntılar verdiğinde, ayrıntılar doğrultusunda sorguyla alakası olmayan kişiyi seçerler. Bellek bir kayıt cihazı değildir. Belleğimiz yapıcıdır, yani yeniden kurgulanabilir.
Loftus belleği Wikipedia sayfasına benzetir. Var olan bilgiyi sadece özne değiştirmez, diğer insanlar da girip değiştirebilir. Tüm bu çalışmalar bizi bu konuda ilk tezi ortaya koyan Bartlett'a götürür. Bartlett'ın şema teorisine göre anılar sahip olduğumuz eski bilgilerden etkilenebilir. Loftus'un çalışmaları sayesinde aktif belleğin sadece eski anıları değil, farklı detaylarla da değiştirebileceğini görmüş oluyoruz. Aklımıza getirmeye çalıştığımız anılar bir kaydı izlermiş gibi değil de birçok anının kolektif bütünüyle hatırlanır. Bir anı eski anılarla, ilgili duygularla, mekanlarla ve benzeri ortak özelliklerle iletişime girerek hatırlanır. Videonun başında sorduğum soruları örnek aldığımızda, bulunduğumuz bir kaza ile izlediğimiz bir kazanın, hatta dinlediğimiz bir kazanın iletişime girip ana hatırayı değiştirebilmesi olasıdır. Sizce bu durumda anılarımıza emin bir şekilde bağlı kalmak sağlıklı mıdır?